Bu sabah söyleyemediğim şey vardı ya. Efendim? İyi misin? Ha? Yılbaşı gecesi seni orada öyle görünce... ...yani seni kaybetmeye bu kadar yakın olunca... Her şeyi baştan düşündüm. Bundan sonra senin başka evin olmasın mekacığım. Nasıl yani biz? Yeniden mi? gerçekten mi? Yani bunu benim için söylemiyorsun değil mi yani? Ben daha iyi olayım diye falan. Sabah dediğin gibi sen istiyorsun diye değil ben istiyorum diye. deyince aklına neresi geliyor? Yaşadığın yer gibi düşünme sadece. Yatılı okuldan beri senin için ev olan tek yer teşkilat. İşimi bırakmamı mı istiyorsun? Özür dilerim ama ben seni Uğurlarken artık bir daha dönebilecek misin diye düşünmek istemiyorum. Kanla seni her sarılırken gördüğümde acaba bu son sarılmalarım diye düşünmek istemiyorum. Tek evimiz, tek ailen biz olalım. Yağmur ben başka bir hayat bilmiyorum. Biliyorum bu senin için çok zor. Ama biz ...yani sen de istersen... ...beni o Çengelköy'deki restorana götür. Nasıl or or Oraya mı? Sana evlenme teklifi ettiğim yer. <gülüyor> <gülüyor> sen teşkilattan ayrılmaya hazır olduğunda... Ben de annenin yüzünü tekrar parmağıma takmaya hazır olacağım. Kahraman ilan etme başkanlığına. Dur, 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 dur. Gel otur hadi. ilan etme Babamın başarıları iki nokta üst üste. Bir, hapisten kaçıp kötü adamları yendi. İki, kötü adamlar tarafından kaçırılan annem pencerenin içinden uçağı kurtardı ve sonra onu öptü. Üç, okul servisindeki öğrencileri kurtarıp Türkiye'nin sevgilisi oldu. 4. Yüksel dedemin parantez emniyet müdürü intikamını aldı ve hepsinden önemlisi 7 üç kurşuna rağmen hayatta kalmayı başardı. Parantez ölüp tekrar delirdiğini düşünüyorum. Dikkatinize. 5. Bir keresinde üç yıldır görmediği bir ayrancı 50 kuruş borcunu ödedi. 6. Süperman gibi kıyafetinin içine kahraman kostümünü giyer. Parantez. Çelik gelik ben. Biraz yavaş söyle, çeviremiyorum. Babam olsa çevirirdi. Hmm. Hmm. Yedi. Üç haftadır spor yapmamasına rağmen kasları aynı. Sekiz. Hem de zengin. Senin baban nereden zengin Kaan? Robin Hood gibi düşün. Kötülerden alıyor ama... Ortalık da çok iyi olmadığı için veremiyor. Gerçek bir ip olan kadar paraları saklıyor. Bence böyle. Bunu çevirmez. Bilmiyorsun yani. Erkeğin parası konuşulmaz. Bak sen, maço man. Şimdi kontrol <laughs> edelim. Annemi kurtardığından bahsettim. Yüksel dedeme intikamını aldığından bahsettim. Barca abin, Ha, onun hayatını 810 kere kurtardı. Bir de penaltılar da hep yeniyor ona. Sen iş arkadaşısın, bilirsin. Onlar küs mü? Bilmem, küs mü? Görmüyorum ki ben Barca abiyi. Görsem soracağım. İstersen çağırabiliriz buraya. Şimdi mi? Buraya mı? Evet. Bence senin çağırdığını bilse, burada böyle baş baş olduğumuzu bilse kesin gelirdi. E çağıralım o zaman oley ya. Çağıralım hadi çak. Hadi çağıralım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.